Hemen diğer misafirimizi ağırlayalım. Alo, İstanbul'dan izleyicimiz.
Alo.
Hoş geldiniz efendim. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Teşekkür ederim. Hocama hayırlı günler diliyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Buyurun. Sağ olun efendim, buyurun.
Sağ olun. Buyurun.
Mustafa Hocam, sizi severek izliyorum.
Efendim. Allah razı olsun.
Size bir tane sorum var.
Evet.
Kızlarımın göbeği evde duruyor. En küçüğü 28 yaşında. Göbek bağları oluyor. Mandal takılıyor ya. Onları ne yapabilirim? Birinci sorum.
Toprağa gömeceksin.
Toprağa gömülmesi gerekiyor. Şu anda 22, 28 yaşında en küçüğüm.
Niye bekletiyorsun ya? O necasettir. O orada duruyor öyle. Tıbbi atık gibi düşüneceksin, atacaksın.
İkinci sorum hocam. Benim dedem anneme kırmızı terlikli diye hani başlık ses oluyor ya.
Evet.
Erkek çocuğu görmeyesin diyerek söylemiş herhalde, bir beddua etmiş. Benim 5 tane erkek kardeşim şu anda vefat etmiş durumda. Hiç erkek kardeşim yok. Acaba ondan bir payı var mıdır?
Vardır tabii. Beddua etmiş diyorsun. Yani babası kızına beddua etmiş. Erkek evlat görmeyesin.
Evet hocam. Kızmış herhalde, o sinirler söylemiş galiba dedem.
Yani işte o bedduayı ettirmeyecekti annen.
Üçüncü sorumda abimin üvey bir tane evladı vardı. Evlenirsen eğer, herhalde canım yandı ne yaptı bilmiyorum. Evlenirse kurban keseceğim demiş. Kurbanı kesmemiş. Şimdi o kardeşlerimin öldüğünü biraz da ondan da acaba düşünüyorum. Ondan da bir payı var mıdır hocam? Sonradan kesti ama evlenirse diye, evet.
Evlenirse kurban kesme imkanı varsa hemen kesecekti. Kesmedi.
Bilmiyorum artık imkan var mıydı yok muydu?
Sözünde durmamanın cezası olur tabii. Yeminlerinizi yerine getirin diyor Kur'an-ı Kerim. Bugün yemin konusunda konuşacağız. Yeminler, kefaretler.
Evet hocam.
Bir yemin etmişse mutlaka onu yerine getirmek lazım. İmkanı yoksa kefaretini ödeyecek. 10 fakiri doyuracak.
Evet hocam. Göbeği ben nasıl bir yerlere gömebilirim hocam?
Ablacığım,
Oğlumunkini Eyüp Sultan Hazretleri'nin bahçesine gömdüm.
yanlış, yanlış. Ablacığım yanlış, bak yanlış. Bir insanın göbeği necasettir, zararlıdır, kirlidir.
Evet.
Necis diyoruz, necis. Necis olan bir şeyi siz nereye gömeceksiniz?
Evet.
Eyüp Sultan'a niye gömüyorsun? Herkes göbeklerini getirip Eyüp Sultan'a gömse orası pislikten geçilmez.
Yok mesela hani diyorlar ki okumuş olur.
Köpek, ya sen diyorlar ki ise bana niye soruyorsun o zaman?
Okuyanlar şey yap.
Onlara soracaksın. Bak hocaya soruyorsun.
Ha, hayır, önceden öyle denilmişti. Benim öyle kulağıma ses geldi hocam.
Öncesi yok bunun, sonrası yok. Bir şey olsa ben sana diyeceğim ki ey ahali, bak dinde bir şey olsa biz şunu söyleriz, susmayız ki. Yahu bu göbeklerinizi niye toprağa atıyorsunuz? Saklayın 20 sene 30 sene, asın bir yerlere. Eyüp Sultan'a götürün, Sultanahmet'e götürün. Bir hocadan duydun mu bugüne kadar?
Hiç hocadan duymadım hocam.
Duymadın da niye saklıyorsun anacığım bu göbekleri?
Şimdi şöyle, <laughs> hocam hiç değilse ne yapacağımı bir sorayım dedim, elime geçti.
Ya saklama, niye 20 senedir bir göbek saklanır mı yani?
Hocam ablacığımın da suçu yok hocam.
Ben
Geleneklerde var.
ona söylerken kızım sana söylüyorum, gelinim seni anla diye.
Aynen, etraftan da duyabilirler tabii ki hocam.
Millet tabii tabii. Millete söylüyorum.
Hani ben bunu bilinçli olarak olan bir şey değil hocam.
Anladım, biliyorum ben seni de, milletin ne yaptığını da biliyoruz.
Caminin avlusuna göm derler.
Aynen öyle derler.
<laughs>
Cami avlusuna göm veya okul.
Dindar olsun diye derler. Evet.
Hiçbir faydası yok.
Aynen.
Dinde böyle bir şey yok. Tamamen yanlış ve günaha giriyoruz boş yere. Camilerin bahçelerini kazıyorlar, türbeleri kazıyorlar.
He.
Bunu normal tıbbi atık gibi atacaksın. Tıbbi atığı nereye atıyoruz? İlaçları.
Aynen.
Aynen öyle
Bir de
Biz 30 yılda
atacaksın.
şöyle bir şey, hani diyorlar göbeği evde de kızlar mesela hep böyle baba evini gözlüyorlar gibisinden böyle bir kelimeler var mıdır?
beklemiş.
Yok ablacığım, olsa ben söylerdim sana.
Onunla alakası yok.
Hiç alakası yok. Hiç.
Peki,
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hayırlı
peki, peki
Allah razı olsun.
yayınlar diliyorum hocam.
hayırlı günler diliyoruz. Hayırlı yayınlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.